İyi akşamlar dostlar. 20 Mart 2024 tarihinde 12.43 geçe kamu aydınlatma platformuna RAL Yatırım Holding AŞ'den arkadaşlar bir kamu aydınlatma platformuna haber geldi. Peki haber ne gözüküyor arkadaşlar, hemen şöyle bakalım. Şimdi aslında ihale ilanı diye karşıma çıkıyor ki hisse bugün %4,72 artıyla kapattı gibi gözüküyor arkadaşlar. Bakın, şirketimiz bağlı ortaklıklarından Hera Teknik Yapı AŞ, Çevre ve Şehircilik Bakanlığı Toplu Konut İdaresi Başkanlığı tarafından 19 Mart 2024 tarihinde düzenlenen Hatay ili Dörtyol ilçesi Bahçelievler Mahallesi'ndeki arkadaşlar iki oturum ihaleye katılmıştır. Birinci oturum için 1 milyar 400 milyon değil mi arkadaşlar? Evet, 1 milyar 400 milyon teklif verilmiş. Katılımcılar arasında 3. en düşük teklif verildiği kamuoyuna açıklanmıştı. İkinci oturumda da 1 milyar 209 milyon 687 bin 681 TL teklif sunarak birinci en düşük teklif vermiş ve ihale uhdemizde kalmıştır diyor arkadaşlar. Teklifler değerlendirme aşamasındadır diyor arkadaşlar. Hayırlısı olsun bakalım. İnşallah bundan sonra onaylanırsa hisse için çok çok iyi bir şey olur diye tahmin ediyorum. Hadi hayırlısı bakalım diyelim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.